Çekilişimiz var. Yeni bir tane çekilişimiz var. Çekilişimizde neler vereceğiz? Çekilişimizde bu hesabı vereceğiz. Bu hesapta neler var göstereyim size. Ben de bu hesabı kasmıştım. Bu hesapta var. Sandy var. Nani var. B var. Bibi, Frank, Piper. Yani kısacasına 5 tane destansı, bir efsane ve bir tane de kromatik. Bence hesap çok güzel. Bence girin. Zaten giremeyeceksiniz. Yani çekilişe katılacaksınız. Çekilişe katılmanın şartlarını söylüyorum. Çekilişe katılmak için bu video like atmak, kanalıma abone olmak, bu ikisini yapacaksın ve çekilişe katılıp otomatik olacaksınız. Ben abonelerden ve like'a gireceğim içine ve bakacağım kim abone olmuş like diye. Zaten az önceki videomuzda da şey yapmıştım ben. Arkadaşımız seçilmişti. Arkadaşımız kazanmıştı. Bir kişi katılmıştı. Yani çok az kişi katılıyor. Hesaplarınız zaten sizin oluyor. Bakın direkt arkadaşınıza ben hesabımı, arkadaşımıza hesabımızı vereceğim ben. Merak etme, bu videoda izliyorsandır. Yani hesabımı sana vereceğim ben. Ne zaman vereceğim diye dersin. Sana hesabı ben 3 gün sana mühlet vereceğim. O yayınladığım videonun altına sen bırak. Ben sana şey vereceğim. Ben sana hesabı vereceğim. Spike, yani o hesapta çok güzeldi. Spike vardı. Spike vardı. Onda da 4 tane mi 5 tane de destansı vardı. Öyleydi. Bu hesapta da ise bir tane efsanevi, bir tane Gale, 5 tane de Nani var. Mesela durun göstereyim size. Bakın Nani böyle destansı, bir efsanevi, bir de Gale. Bunlar da bunlar bu hesapta şeyin Jessie'nin skinini maalesef alamadım ama TRT açık. Bunun da şeyi açık. Hatta burada bir tane aksesuar vardı. Size göstereyim. Brock'un şeyi var. Görüyorsunuz zaten. Üzüntü. Çok güzel bir güncelleme geldi zaten. Ben bayıldım güncelleme. Kulüpten de çıkabilirsiniz. Bu benim arkadaşımla oluşturduğum kulüptü. Tatlı Yıldızlar diye yazan o YBJ hesap da benim hesap. Şu YBJ 19.000 kupa olan hesap benim, bu da o hesap da benim. Ya şu hesap da benim. Şu hesabı da verebilirim size. Tomar 753 4000 kupalık. Bunu da ister misiniz istemez misiniz diye siz bana şey sorun. Ben size aranızdan birini vereyim. Hesapta Crow vardı, Mortis vardı, Frank vardı, Nani vardı. Görüyorsunuz hatta B vardı, Piper vardı. Bunlar bir de Pam, o Bibi de çıkmış. Bugün de galiba Bibi çıkartmışlar. <laughs> Tamam, bugün galiba, evet bugün Bibi'yi çıkartmıştım diğer hesapla bu hesaba. Tamam arkadaşlar. Şimdi bu hesapta neler olduğunu göstermiştim ben size. Hesabı vermeden bir el Sandy ile oynamak istiyorum. Hesabı işte vereceğim, ondan dolayı bir el hesap gidecek benden. Hemen bir el oynayayım.
Ne de olsa hesap gidecek ya. Bakın, çekilişe katılmayı tekrar cana söylüyorum. Bakın, bu videoya like atmak, kanalımıza hatta abone olursanız çok sevinirim ben. Hatta çekilişe katılmış da olursunuz. Çekilişe çok az kişi katılıyor. Çok efsane hesaplar veriyoruz. Anlamıyorum yani, bakın bu kadar iyi hesaplar veriyoruz. Oyun çok az çekiyor. Neden acaba? Ha, annemler televizyondan film izliyordu. Şimdi arkadaşlar böyle hesapta ben de sen dili bir el atıyorum. Ya zaten tek bu hesapta el atacağım. Daha da hesap atmayacağım. Direkt size hesabınızı vereceğim. Sadece videonu birazcık uzun yapacağım. O kadar. Tam şunu da kestik mi? Öleceğiz galiba. Niye bu kadar kasıyor anlamıyorum. Kanki öldürüyorsan öldür beni. Tam sağ öldürdüm. Öldürdüm, saldım. Çıkış yap. Hesap böyleydi. Sen de var falan filan işte. Videomuz kaç dakika olmuş? 4 dakika olmuş. Bayağı az. Bence birazcık daha oyalanabiliriz. Arkadaş çağıralım. Oynayan gelirse maç atalım onunla. Ya da oynamaya gerek yok ya. Bir de yeni bir tane hesabım var. Bakın Leon'lu hesabı. Bak size e-postayı göstereceğim. Herkes girsin. Hesap efsane. Ondan dolayı hesabı göstereceğim size. Girin diye. Girin. Bence herkes girsin. Bir kupa kasın ona. Sıra sıra kupa kasın. Zaten çok az videolarımız izleniyor. Mesela 10 kişi izleniyorsa 10 kişi girer. Sabah girer, akşam girer. Yani düşünsün, çok bayağı bir oynayabilirsiniz. Yani 300-400 kişi beni izlemiyor ki. 3000-4000 kişi izlemiyor ki. 10 kişi izliyordur en fazla. Arkadaşlar bu hesabı da size verecektim. Bakın. Bakın şuradaki e-postayı kardeşimize göstereceğiz. Bakın durun. Bakın size şuradan açayım, bekleyin. Siz bekleyin. Bir dakika bekleyin. Arkadaşlar dediğim gibi bakın gösterdiğim gibi e-posta şurada kanki hesabın çalındı. Kardeşim yapmış galiba o da. Bu hesabı da size vereceğim ben de. Çekilişte vereceğim. E-posta karaladığım yer tabi göstermeyeceğim. Videomuz bu kadardı. Video like atmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi günler. Biliyorsunuz zaten nasıl katılacağınızı biliyorsunuzdur yani çekilişe nasıl katılacağınızı. Tekrar yine söyleyeyim. Bu video çekilişe katılmak için kanala abone olacaksınız ve bu videoya like atacaksınız. Ya yapmanız gereken çok basit yani. Yani bak bunları yapıyorsunuz, çekilişe katılıyorsunuz.
Sen dile hesap sizin oluyor yani. Bu kadar ne kupa kasmanızı, sıfırdan 8000 kupa hesap. Görüşürüz arkadaşlar. İyi, iyi akşamlar. Tabi bizde şu an gece. Bakın saat 10.30, bir yarım saatte oturup kalk uyurum ben de. Yarın can derslerimiz var. Görüşürüz arkadaşlar. Bugünlük bu video bu kadardı. Herkesi seviyorum. Seviyorum. Görüşürüz arkadaşlar.